Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bizi uyuz eden bir konuyla, yok bir konuyla değil de bizi uyuz eden bir konuya değineceğim. Öncelikle konu bu. Hiç internette otel aradınız mı? Evet, bu kelime size çok tanıdık geliyor olabilir. Çünkü herkesin başına gelen bir olay. Açıyorsunuz istediğiniz bir videoyu. Hop karşınıza bu çıkıyor. 15-20 saniye boyunca sizi uyuz ediyor. Refresh atacağım diyorsunuz. Atıyorsunuz refresh'i, aynı süre geçmiş oluyor gene. İnsanı uyuz ediyor bu konu. Zaten bunu kapatmanın da bir yolu var. Nasıl mı? Size bir göstereyim hemen. Ben bunu internette ararken buldum. Zaten genelde hep İngilizce. Türkçe bir videosu yok. Bununla alakalı ilk Türkçe videoyu da ben yapayım dedim. Ben bunun indirilmesi gereken yok. İndirilecek linki vereceğim zaten. Tıkladığınız gibi bu ekran karşınıza çıkacak. Adını söyleyemiyorum. Lazım değil zaten. Buna tıklıyorsunuz. Oyla yazıyor zaten köşesinde. Ona tıklayın. Başka diğerlerini bilmiyorum. Ben bunu yaptım. Sonra buradan Chrome'a eklendi yazısının yerinde Chrome'a ekle diye bir kutu var. Artık bar mı diyelim ne diyelim, o çıkacak. Ona tıklayacaksınız. Ona tıkladıktan sonra zaten başka bir şey yapmanıza gerek yok. Biraz bir bekleyeceksiniz. Artık 1 megabayt zaten biraz beklemesi. Direkt indirir onu. Sonra Chrome'a eklendi diyecek. Burada da köşede A, B, P diye bir simge çıkacak. Sonra bu Trivago reklamı yok. Artık yok. Bir daha çıkmayacak karşınıza. Bir de bunun ayrıca bir tek özelliği zaten bu değil. Bir de başka başka sitelere giriyorsunuz. Atıyorum hepsiburada.com'a girdiniz. Bir şey alacaksınız. Kenarda köşede orada burada bir ton reklam çıkabiliyor. Ya da ne bileyim başka siteler de olabilir. Bir tek o değil. Oradaki bakın zaten şu resme bir geleyim. Gösteriyor burada. Before after diye. Öncesi ad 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 yazanlar hep reklam, sonrasında reklam yok. İşte bu program bu işe yarıyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videoya abone olun ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Reklamsız günler. Bay bay.